Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı kazandibi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 kilogram süt kullanıyorum. Sütümüzü tencereye boşaltıyoruz öncelikle. 1 su bardağı şeker boşaltıyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. 1 yemek kaşığı pirinç unu, 2 yemek kaşığı un koyuyoruz ve çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, çırpıcımı arıyorum. Güzelce karıştırıp ocağa alıyoruz. Topaklanmaması için iyice çırpmamız gerekiyor. Şimdi ocağa. Evet, muhallebimizi kaynayana kadar devamlı karıştırdık. Sürekli karıştırmamız gerekiyor ki hem topaklanmasın hem dibine tutmasın. Gördüğünüz gibi göz göz oldu. Kaynamaya başladı. Bir dakika daha böyle kaynatıyoruz. Sonra altını kapatacağız. Altını kapattığımız muhallebimize bir yemek kaşığı kadar margarin ya da tereyağı koyuyoruz. Bir tane vanilya boşaltıyoruz ve tereyağımızı eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, bir paket bisküvi rondonun içine boşaltıyoruz. Petibör bisküvi, ben normal bisküvi kullandım. Aslında kakaolu kullanırsanız daha güzel oluyor. Elimde bu var diye bunu kullandım. Kakaolu olsun diye bir yarım yemek kaşığı kadar da kakao koyuyorum. Ve rondoda bisküvimizi çekiyorum. Bisküvilerimizi borcamımızın tabanına seriyoruz. Evet, bir paket bisküvi. Evet, boşalttığımız muhallebimizi tepsiye güzelce yayıyoruz. Her yere eşit şekilde gelmesi için dağıtıyoruz.
Üzerine bisküvi kırıntılarından ayırmıştık. Onlardan tekrar üzerine kaplıyoruz. Yalancı kazandibimizi soğuması için bırakıyoruz. Oda sıcaklığında normal bir ısıya gelince buzdolabına kaldıracağız. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet, yalancı kazandibimizi dilimledik. Şimdi servis tabağına alıyoruz. Servis tabağımızı aldık. Güzel, hafif bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.